Amel edilemez. Zayıf hadisler amel edilir. Hangi hususlarda amel edilir? Eğer ki sahih bir hadis varsa, anlatılan şeyle aynı sahih bir hadis varsa, o zayıf hadis destekleyici nitelikte onu amel edilebilir onunla. Yani çembere koyulabilir. Ama destekleyici nitelikte olsa bile içinde haram ve helal bildiren hüküm varsa o zayıf hadis yine çemberden çıkar. O zayıf hadisle amel edilmez. Niye? Çünkü haram ve helal Cenab-ı Hak ve Resulünün şeyidir. Yani teşri, mesela teşri hukuku var biliyorsunuz onda. Haram kılma ve helal yetkisi. Bu Cenab-ı Hakk'a, ama sen zayıf hadiste haram ve helal şeye dair bir şeyi söylüyorsun mu? Değil. Zayıf hadiste fazilet yönü var. Diyor ki ey Yusuf, sen şunu yap diyorsun ya, heh, onu yapman diyor şundan daha hayırlıdır diyor. Gel diyor bunu da yap diyor. Bak fazilet. Eğer ki mübahlık, faziletlik ve müstahaplık yönünü açıklayan bir zayıf hadis varsa o zaman amel edilebilir. Mesela sana derim ki işte namaz bak böyle kılınır ama bak bir zayıf hadis var. Bunu destekleyici nitelikte diyor ki böyle yapman da daha hayırlıdır diyor. Bunu alabilirsin, bu amel edilebilir. Ama evet destekleyici nitelikte var. Haram diyor, helal diyor. Bunu alamazsın. Bununla değil. Ama bazı insanlar şu an ne yapıyor? İşte insanları böyle yaparaktan dinden soğutan insanlar var. Dinden soğutan insanlar var. Sadece zayıf hadisleri gündeme getiren insanlar var. Bir sürü külliyat var. Bu zayıf, bu sahih kaynaklı ve hadis kitabıysa bu zayıf hadis. Hepsini teker teker yerlerine yerleştirmişler. Hasen hadis külliyatı, sahih hadis külliyatı, zayıf hadis külliyatı, mevkuf, mürsel, hepsi.